Herkese merhaba arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. Bugün yanımızda özel bir konuğumuz var. Alp Şahin. Evet, kendisi benim kardeşim. Bugün kardeşim bana görev cezalar verecek. Daha doğrusu şöyle, bana görevler verecek. Eğer görevi yapamazsam bana ceza verecek. Değil mi Alp?
Evet.
<laughs> Seyircilerimiz duysun, sesini biraz yükseltebilirsin, sorun yok.
Tamam.
Tamam, ilk görevimiz ne? Söyle.
Hmm, İlk görevim bir tane peta.
Pet alayım, tamam. Hızlıca şöyle kaykayla gidelim. Biliyorsunuz kayıt yaparken çok yavaş oluyorum. Kaykayla en azından daha hızlıyım. Bir ara böyle video çekecektik de sesi çok gelmiyordu. Şu an cesaretlenmiş, çok iyi. Bir de hastayım, çoğu gün video yükleyemedim. Nedeni çok büyük. Bilgisayarıma virüs girmiş. Yani hala şoktayım nasıl girdi. WhatsApp yükleyecektim. Olmadı. Neyse, hangi pet yumurtasını alayım Alp?
Şu mavi kalpli.
Tamam, bu. Tamam aldım. Şimdi mi açayım yoksa sonra mı açayım?
Hmm,
Reklam izlemek zorunda kalırım çünkü on elmasım var.
sonra
Tamam, sonra açacağım. Videonun sonunda falan ya da daha erken olabilir. <laughs> Bu arada ki creator olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Creator. Çok garip söyledim, duygulandım. Tamam. Şimdiki görevimiz.
görevim ağaca tırman.
Hangi ağacı? Şu mu? Palmiye ağacı mı?
İstediğin ağaca.
Tamam, dur. O zaman şöyle yapayım.
Ama birazcık büyük.
Tamam, şu büyük. Patenli olduğum için daha hızlı gidiyorum burada.
Evet.
Tamam.
Arkasına gel.
Tamam. Geldim.
Tamam.
Şimdiki diğer görevimiz.
Diğer görevim elmasları kaz.
Tamam, kutu açayım mı elmasları kazdıktan sonra?
İstersen.
Tamam. Ben de öksürüyorum senin gibi. Bu aralar çok hasta oluyoruz. Çok kişi de hasta oluyordur. Hasta olanlara çok geçmiş olsun.
Bir de e, video atmıyorken yan hesaptan oynuyordum. Belki onda da video gelir. Oha, o daha kırılacak çok elmas var. Tamam, biraz alttakilerini kazacağım. Şuradaki büyükleri kazacağım. Fazla verir. Çok zor elmas kırmak. Ama kutu açılımı çok eğlenceli.
Elması kırınca küçülüyor mu?
Yo, gidiyor direkt.
Yani vurunca.
Küçülmüyor. Yani vurunca biraz küçülüyor, sonra tekrar kendi haline geliyor. Galiba benim bildiğim kadarıyla. Bu arada çoğu video atamadığım için bugün biraz fazla video atacağım ekstradan. Dur, şurada da bir şey vardı. Sırada da evet.
Bunları da açsan istersen.
Yetiyor mu? elli olması gerekmiyor mu şuranın? Emin değilim. Neyse, evet oldu şimdi. Ee, bu çok şey değil ya. En azından koltuk gelebilirdi. Şimdiki görevimiz ne?
Şimdiki görevim bu sefer birazcık zor vereceğim.
Tamam, zor ver.
Ama robotun üstüne çık.
Tamam.
Zor değil mi?
Evet işte. İlk bir şeye bakmam lazım. <laughs> Uçurtma kullanmak yok demedim.
Ya ama ya o.
Ama zaten uçurtmayla da daha yavaş oluyorum.
Neyse.
Şuradan uçacağım. E,
Şey, şey,
uçurtma alta gitti. Şöyle şey.
Kullanamıyorsun.
Yok. Yok, kullanabiliyorum da uçurtma farklı yöne gidiyor nedense. Şuradan geçebilir miyim? Evet. Yes.
Ağacın şuraya da çık bence.
O, o, oraya biraz zor çıkılır ama.
Ama belki zor dedim. Tamam çıktı.
Çıktım.
Şimdi inebilirsin. Bam.
Tamam. Diğer görevimiz ne?
Pizzacılık. Pizza yemesi.
Pizza görevini yap direkt. Öyle şey. Şu saatteki görevi de alayım. Araç sürü yapmışım. Tamam.
Çok basit.
Basit ama yavaşım, unuttun mu?
Yok, hızlısın.
Ya paten sürdüğüm için biraz video çekerken biraz yavaşlıyorum çünkü. Ama takipçilerim için ve videomu izleyenler için değer.
Afiyet olsun adam.
Adam.
<laughs>
E kime veriyoruz buradaki? Arkaya mı geçmiş? Nerede ya?
Suyun içinde galiba.
He burada. Suyun içinde nasıl olsun? E bu baş.
Şu şeyin içinde.
Portalın ne, ne? E, nasıl ya? Lan portalın içinde doğdu adam. E ben ona veremiyorum.
Bence bence bir teyze kadın kadındı adam adam kadın değildi.
E, verdim. <laughs> Kadın değil o adam. Ya tabii portalın içine girmiş.
Çünkü çok iyi gözükmüyor.
Ya bu admin ra- rastgele random insanlar yapıyor işte.
Afiyet olsun adam.
Tamam yaptım. Diğer görevimiz.
Şey, P K X'de e, şu şey dönme dolabında bir tur at.
Ha, evet güzel o. Burada da şeylere bakalım. Mağazaya. Ben e, çoğu gün olmadığım için çoğu şeyi de alamadım mesela.
Bir, iki, bir, bir
Ben yeni hesapta bunu aldım ama burada alamadım. Örneğin ben şuradaki şeyleri de alacağım. Ama maalesef çok oynamadığım için ve günlük hediyeleri de alamadım. Bire düştüm gün serisinde. Yedinci güne kadar beklemeliyim. Çünkü benim en sevdiğim şu pet yumurtalarından gelen şeyler. Bana bakımlı köpek geldi. iki tane gotik kedi geldi. Bayağı iyi şeyler geliyor yani. Bence günlük seri şey yapın. Evet, diğer görevimiz.
Diğer görevi bir şey iç ya da ye.
Biraz ye. Tamam. Şuradan direkt aşağı inince şey geliyor.
Ya da iç.
Hmm.
Bence dondurma ye.
Ama bunu yemek istiyorum. Fıstık kreması. Onu yesem ben.
Tamam.
Çok güzel görünüyor.
O da çok güzeldir.
Mavi rengi çok seviyorum ben. Ben bütün renkleri çok seviyorum.
Ben de
Diyemedim bir türlü herhalde. Evet, diğer görev.
Hmm. Ah şurada şey.
Onu mu alayım?
Öbürsünü aldım.
Bundan kaç tane toplayayım? İstersen bunlarla alakalı bir görev. O yüz birinci ol.
Ağaçtan,
Ay, yüz on birinci pardon, yüz bir ne ya?
e, ağaçtan düşen meyveleri topla.
Görev olarak mı? Yani şey alayım mı?
Evet
Tamam o zaman.
Evet.
Ee, neredeydi o yer? Unuttum.
Şurada arkanda var.
Ha evet evet burada. Şuradaki şeyden görev alacağım değil mi? Tamam, buradan değil mi? Meyve görevi. Tamam. Ay, zor geldi biraz. Şu an kabul edemiyorum. Ama sonra yaparım tabii ki de. Neden olmasın. Hemen şuradan alalım meyvelerimizi. Bundan sonra video bitince ceza veremedim. Videonun sonunda istersen bir, daha, bir tane ceza ver.
Tamam. Çok kolay veriyorum ya. Bir tane daha görev versen.
Ama o zaman cezaya kalmaz çünkü YouTube uzun olan videoları yüklemiyor. Sadece iki dakikamız kaldı.
Sadece balık tutup bir tane ceza vereceğim.
Ya bu meyve görev böyle yavaşken daha zor oluyor. Zaten video uzun tutuyor. Çok zor.
Aa, sen e,
Dört tane karpuz.
sana ceza veremezsem sen bana ceza ver. Olur mu?
Tamam da takipçilerimiz nasıl yaptığını görecek, biz gösteremiyoruz. Ve şurada bir tane karpuz bıraktım galiba diyecektim. Evet, bir tane karpuzumuz kalacak. iki, dört. Evet, bir tane fazladan karpuz lazım. Aa, şurada karpuz var. E bu da içine girmiş. Tamam, bunu tamamladık. Şey, şeftali midir nedir o? Bir de ananas kaldı. Ananas zaten e, böyle gölün taraflarında bulunuyor arkadaşlar.
Hı.
Zaten bunu neredeyse herkes biliyordur.
Bir de pembe ananas, pembe var.
Bir de şeftali lazım. Karpuz bulmak çok zordu eskiden. Ben bulamıyordum çok fazla. Heh, buldum. Tamam. Bir tane de ceza ver.
Onu
Ay dur, bunu şey yapmayı unuttum.
Koş koş.
Hı. Tamam, bir tane son bir ceza ver.
Hmm. En zor balığı tut.
O, o olmaz abi, çok zor bu.
Ama ceza.
Ama video uzun sürer ve YouTube yüklemez ki.
O zaman ceza Ay'a gitmek ya da güneş.
Güneş tamam. Ama dur. Neyle gideceğim? Sadece kaykayım var.
Aa,
Uçan bir şeyim yok ki benim.
uçan petin var mı?
Dur, evet var sanki, dur. Bakayım. Paskalya tavşanımızın dışında uçan petim vardı sanki. Bakayım. Lütfen olsun. Evet.
Var.
Aladoğan'ın vardı.
Bende de var.
Bunun için set de yaptım.
Başarmayı
Bunu çok seviyorum. Ama aya gitme, güneşe gitmek uzun sürer. Ee, güneş nerede? He.
ve güneşte on saniye durmak.
<laughs> Tamam.
Eğer düşersen
E, yok artık.
hiçbir şey olmaz.
<laughs> Hiçbir şey olmaz. Gidebilecek miyim acaba? Ben gene sapta çok uçan şeyim vardı. Uçan setim, uçan petim falan vardı. Ay şunu açtım yanlışlıkla. Hmm, tamam. Bu yüzden daha kolay güneş veya aya gidiyordum. Oho, daha çok var. Ha.
Bak hiç uzakta değil. Değil mi? Hiç uzakta değilmiş güneş.
Hala çok uzakta galiba.
Bak geldim bile. Aşağı
Dur bir dakika. Bir bismillah. Uçan petle gitmek hatta videoda hani şey video çekerken şey oluyor ya.
var.
Neyse hemen şöyle. Aşağı inemiyorum ben. Bir sorun var. Basa, basmama rağmen gitmiyor. O yüzden şurada ineceğim.
Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet. Hiç uzak değilmiş Alp. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şimdi atla.
Tamam. Dur Alp. Videom bitecek. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. O zaman atlıyorum.